Ya ben şöyle kısa videolar istiyorum ya.
Hey! Frrrr. Okay. An an ananı sikeyim.
Depolama yetiyor da. üç dört gigabayt yer vardı. Ben en sonki videoda size bir tane söz vermiştim. bir gigabaytlık yer kaplıyordu. Çünkü bak ben o bir gigabaytlık şey oyun yüklersem size sonra uzun videolar çekemem. Benim amacım uzun, işte benim amacım kısa video çekmek ama eğlenceli olması, olması lazım ki hem depolama yetsin hem de herkes çıkarsa ben de çıkarım. Vallahi Pink çok iyisin Pink. Ee, Teddy mi? Teddy mi? Bence hayır, Pink yükselme daha. Yükselme. Dur bekle bekle. Hayır bak. Sen Teddy'yi aldın. Yapma. Gelmez ki Granny. Gelemez. Onda o göç yok mesela. Gelsene Granny. Geliyor. Ananı satayım. Ne oldu mu? Gelemiyor mu? Gelsene. Ses yapıyorum. Sesler de algılıyor piç. Çıkar mısınız beyefendi? Beyefendi.
Onde está você?
Nereden gelecek? İki kişi kaldık herhalde. Gel gel yer mi? Yer mi yer mi yer mi yer mi yer mi? Yer mi? Yer mi? Yedi mi? Yedi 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 geliyor. Gel. Korktum.
Bak böyle bir bug var işte. Bak ses gitmiyor. Ne verecek? Ne verdin? Ah, çok ihtiyacım var ya benim. Zil çal. Gelir misin? Gelir misin? Piç. Çok geçti. Resmen dalga geçiyor benimle ha. Gelsene. Şu sesten de kurtulmam lazım artık. Yeter. Şu sesten de kurtulmam lazım. Nereden gelecek? Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Hani? Ya neredesin? Gel. Tam üstünde. Her an bir yerden gelebilir. Ses gel. Yerse gel. Bakayım. Ananı satayım. Gel. Gördü gördü gördü. Hadi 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 hadi. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Bak sana fake atacağım bak. Fake fake. Fake atacağım bak gel. Buradan gel. Buradan gel. Hadi. Gel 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 yavrum. Yavrum benim. Atladım aşağıya. Kalk. Kanserli. Ah! Gidiyorum. Düştük. Hadi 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 hadi. T-Banti. Riding seek. Ha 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 ha. Tamam. Hayır, bunu koymadan önce.
Ya bu. Hadi. Gelsene. Hadi. Wow. Şaka. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Çok korktum. Oradan gittiğini görmem lazım. Tek ben kaldım. Çık çık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Herhalde ben videoyu keserim. Bir sekiz dakikalık yaparım bir şekilde. Ya da böyle de olabilir. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşça kal.